Kung Pao O'Malley. Ratoncito le gusta danza cuando estudió en la escuela. Pajarito se de botín cuando visita su abuela.
Selamünaleyküm dostlar. Yeni bölümden herkese selam. Bu bölümde geçen kaydı bitirmeden önce biraz 5-10 dakika Pride'da durdum. Oradan da bir parti MS geldi. Şimdi sizle birlikte girelim bu parti MS'ye. Şöyle haritalara gitmiyorum dediğim gibi. Yani haritalarda işitmekte çok fazla bir şey yapamıyoruz tek başımıza. Partiyle de yok. Şuraya şey getirin, çar getirin, işte şunu getirin, bunu getirin. Ben sevmiyorum o muhabbetleri. Bakalım. MS'de neler alacağız? MS bitiminde kaydı başlatayım dostlar. Dostlar şöyle MS bitti. 10 tane X tüpü. Şöyle 130 M'de para. Güzel. Paramız yoktu. Geçen bölüm harcamıştık. Şimdi şu artı 2 takıları birleştiriyorum. Onlardan bir şey yapabilir miyiz? Kıracağız işte paramız oldukça. Neyse şimdi haritanın kapanmasını bekleyelim. Sonra parti MS'ye devam. Arkadaşlar şöyle uğraştım. Son paramı bir tane MS aldım. Bir GB'm vardı. Şöyle zararımız yok. Kârdayız gene. Şöyle döndük. Şimdi şu var. Bunu önemli kırıyoruz. Fakat bu Shadow'lu %30 boş çıkacak ama belki iyi bir şey atabilir. Yani şuradan %10'dan aldık biliyorsunuz. 5, 4, 3, 2, 1. Maalesef atmadı. Şunları bankaya koyalım. Hatta unique materyalimiz varsa kıralım. Bundan drop alıyoruz. Gerçi 5 olmuş. Hiç gerek yok. Şöyle biriktirelim. Şu üzerimizdeki MS'lerin de hepsine girelim. Çünkü şöyle oluyor arkadaşlar. Onu da göstereyim size. Pardon.
Bakın X taşı. Yani ortalama. Zaten hepsini tek atıp geçiyorsunuz. En azından pazardaki X tüplerinin ucuz olmasının sebebi bu. Normalde bizde 2 emken 3 emken bakın bir tane çıktı mesela örnek. Ama ben artık çok uğraşmayacağım bunlarla. Parti MS'nin tüm moblarını kesiyorum. Eğer buraya başka bir şey eklenmediği sürece bunları da kesmeyeceğim. Sadece göstereyim istedim. Şöyle son boss'a gireceğiz. Son boss'un da drop'u sadece X tüpü ve Fortified Gem arkadaşlar. Onları ayarladım ben. Şimdi hepsini seriden bitirelim. Çantamız bir dolsun. Fortified Gem'leri de kırarız. Evet dostlar, şöyle işten geldik. Şimdi Esant bossları çıkacak. Snake Queen'i bekliyoruz Akara Iron Neck için. DC Flash'imiz bastık. Son saniyeleri artık. Hadi oğlum çık da bir güzel bir şey alalım. Şöyle full dex'imizi giyelim. Drakimiz takılı kalsın. Ne olur ne olmaz. Hadi bakalım, oyun saatine göre şu an 2 saniye 1 saniye ve çıktı. Bundan sonra Atilla. Bunu alamadık. Hadi bakalım buradan bir şey alabilecek miyiz? Enchant bosslarında hiç şansımız yok ya. Bir de atak kırma yemişiz yani. Hani şimdi sövmek istemiyorum. Yani sövmek istemiyorum. Senin atak kırmana başlayayım ben hemen. Yani bu kadar aç olunmaz ya. Aç olunur da bu kadar aç olunmaz ya. Neyse, neyimiz eksik? Red potumuz eksik. Şöyle bir red potumuzu basalım. Senden biraz önce. Gel kanka. Atak kırma şimdi git at oradan hadi. Hadi.
Şöyle bir bakalım neler yapabileceğiz. Bugün bir tane parti monsterımız var. Mute yedik bir tane arkadaşımızın yüzünden. Kişisel küfür. Kanka hemen slide hemen. Hemen slide yani hemen hemen slide. Hemen slide. Yani böyle bir oyun oynuyorsunuz yani. Yazık. Yazık küçücük beynin siktimin orospu çocukları yazık. Arkadaşlar şöyle Krova setimizi yaptık. İçeride birikmiş AB'miz vardı. AB'mizi verdik. Şöyle de bir yeni boss var. Bakın Char da çok iyi vuruyor. Ah be gitti. Yani bize bir şey düştü mü düşmedi. Yani şimdi sırada Bow'u satıp DKC yapmak var kafamda. Böyle bir artı 8 DKC için bir uğraşalım. Yani şöyle moba vuralım bir tık da. Çarımızın AP'si neredeyse 9.5. O diğerinden bir farkımız yok. Ama çok az hasar yiyoruz. O çok iyi. Yani şöyle güzel oldu. Şimdi bizim yapmamız gereken tek şey şunu %100 SC ile, Allah makro açık kaldı. %100 SC ile yükseltmek. Şöyle yapalım. Hit combo. Kanka ölmememiz lazım. Moba vuruyoruz ama. Bakın ortalama 2K gibi bir şey vuruyoruz. Hadi. Kanka bana vuruyordunuz ya. Bak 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 bak. Yani şöyle seri seri vuralım artık. Bana PM atıyorsun. Atma PM. Atma PM. Ne PM atıp duruyorsunuz? Kesmeyelim mi yani? Ya hak diyoruz. Of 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 çok iyiydi. Şöyle ölmedik işte. Ben bu çara şimdi dagger yapma zamanım dostlar. Şimdi mouse'la adam kesme zamanını hatırlar mısınız? Mouse'la adam kesme dönemi.
Ahmet. Hayır ölmeyelim. Oho, vallahi ölmedik. Boss'a da bayağı vurduk. 22K paramız kalmış bu arada. Red Baron sen şunu bir al kardeşim. Of of of. Şöyle. Hadi oğlum. Hadi be bir şey düşme. Bu bizde kalsın. Ben bayağıdır vuruyorum çünkü. Max Z3 diye bir kardeşimize düştü. Max Z3 mü? Hangisi nasıl diye. M, J, X3. En azından bir drop'una bakalım ne düştü. Gerçi partiyle kesmişlerdir ama. Aa, job change. Vallahi pre-spend at. Şans. Neyse. Drop alırsam kayıt başlatayım dostlar. Bakın dostlar nasıl kaçıyorlar bak. Bak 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 nasıl kaçıyor. Kaçmasana oğlum, kaçma kaçma. Gel o küfür ettiğin zaman gel. Gel. Gel Priest'i kovalıyordunuz ya hani kaçıyorsun, gel oğlum gel. Gel gel korkma hiç acımayacak gel. Neredeyse tek yiyeceksin ya. Kanka farm yapmayın burada. Güle güle. Of ne kaçtım be oğlum. Korkma lan, bir 50 NP vereceksin o kadar. Korkma oğlum korkma, bir 50 NP vereceksin. Başka hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok oğlum, hiçbir şey yok.
Çok kral movie oldu. <laughs> Buradan pub klanına selam. Böyle kaçan okçulara klanınızdan atın. Arkadaşlar şöyle kayıt almadan kutuyu kırdım. Şöyle şunlar çıktı. Bunu da çıktı, bunu basarız. Şöyle 4 tane birden kırdığımda çok iyi. Hadi bakalım senden de bir Azagai ya da Moonlight şöyle bir düş be. İyi. Bu neydi? Bunu buyu atalım ya Fivet. Yani şöyle paramız yok. Bunu buya atalım gitsin. Bir kutudan 26 M para geldi. Şimdi bakalım buradan neler basabileceğiz. Şöyle bir 5 tane bus alalım. Bu geçti. Sen yan abicim. Sen geç abicim. Bir GP falan gider en azından. Yani geç be abicim, geç be, geç be ya. Neyse bir şey söyleyeyim. <laughs> Şunları da bir kıralım bakalım neler çıkacak. Draki mraki bir şey atar mı? Atar mısın? Yani dol attı. Çok bir anlamı yok. Neyse dostlar şöyle bakalım biraz da dinlenelim. Yarın işten gelince de videonun sonunu çekelim. Çekilişimizi yapalım. Kazanan arkadaşlara akademi öncesi son AB'lerini verelim. Onlar da kullansınlar. Dostlar videomuzun sonuna geldik. Bu bölümde şöyle şuradan YouTube'u seçelim. Linki yapıştıralım. Şöyle şuradan da kuralları belirleyelim. Her kullanıcı bir kere saysın. Biz kaç kişi demiştik? Hemen bir kontrol edeyim. Dostlarım şöyle 5 kişiye 500 AB demişiz. Şöyle kazanan sayısı 5, yedek sayısı 2. Şöyle videomuzun çekilişini 4, 3, 2, 1. Hayırlısı olsun hakkınızda. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bakalım kimi seçecek bot. 119 yorum. Çok teşekkür ederim yorumlarınız için. Haydi bakalım.
Ben hiçbir şey yapmıyorum. Ellerim burada dostlar. Mücahit kazandı. Hayırlı olsun Müco. İkinci. Aa, güzel yorum yapan bir kardeşimiz daha var. Başarabilirim Mücahit. <laughs> Taylan'a çıktı. Çok iyi. Yedek oyuncularımız da şöyle. Ah be iyi kardeşim, yedekte kaldın. Eğer biri almazsa söz veriyorum sana vereceğim ağabeyi. Şimdiden kazananlara hayırlı olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Akademide görüşürüz dostlar.